Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz. Video haberlerimizi beğendiyseniz beğeni göndermeyi
Beşiktaş, Avcılar, Kocaeli dernekleri bir araya geldik.
Esnaf hükümetten destek bekliyor. Pandemi tedbirleri nedeniyle pek çok meslek kolunun kepenklerini indirdiğine dikkat çekerek dükkânlarının anahtarlarını fırlatan esnafın hükümetten dört talebi var. Hükümete seslenen esnafın taleplerini şu şekilde: bir Dükkânı kapalı esnafa nakdi kira desteği verilmeli, iki Kapalı işyerinde su, elektrik, doğalgaz kullanmadığı ve ortalama fatura yöntemi adil olmadığı için bu girdilerinden dolayı herhangi bir fatura ibraz edilmemeli, elektrik, su, doğalgaz ödemeleri ile yükümlü olmamalı, üç Esnaf, kendisine ait S G K yani Bağ-Kur priminden muaf tutulmalı, iki bin yirmi yılı gelir vergisinden muaf tutulmalı, dört Bir gelire sahip olamayacağından, her ay evini geçindirebilecek kadar, asgari ücret bedeli karşılıksız nakdi yardım olarak verilmelidir.
Mesafeleri kesilmesine anlam veremiyoruz. Pandeminin yayılmasının tek sorumlusu bizmişiz gibi davranılarak, davranılarak ses geliyor mu? Pandeminin, pandeminin yayılması arada kesiliyor ses. Pandeminin yayılmasının tek sorumlusu bizmişiz gibi davranılarak yalnızca bize ağır yaptırımlar uygulanırken diğer taraftan fabrikalar ve alışveriş merkezleri faaliyetlerine devam ederken, toplu taşımalarda yoğunluk sürerken salgını kontrol altına almak adına adil davranılmamaktadır. Bu çifte standart ile birlikte sektörümüze uygulanan cezalandırmayı kabul etmiyoruz. Çözüm gibi sunulan genel paket servisi veya online satışla binlerce çalışanı olan koskoca bir sektörün ayakta kalacağına inanmadığımız gibi kafe, bar, restoran ve içkili eğlence yerlerinin paket servisi hizmetiyle alakası olmadığı aşikardır. Kapalı olduğumuz dönemlerde bile ruhsatları bar statüsünde, statüsünde olduğu için dokuz aydır açılmayan işletmelerin, burası çok komik arkadaşlar, hala kira stopajı, S S K stopajı, muhasebe stopajı, damga vergisi, kurumlar vergisi, geçici vergi, eğlence vergisi, işgaliye vergisi, katı atık ve çöp vergisi, tabela reklam vergisi ve, fat- ve faturalardan alınan vergiler tahsil edilmeye devam ediliyor. Hükümet bize herhangi bir destek vermediği gibi bizlerden aldığı vergiden de vazgeçmiyor. Salgını önleme konusundaki Avrupa'daki çalışmalara örnek alan hükümetimiz ne yazık ki Avrupa'da esnafa yapılan ekonomik destekleri örnek almıyor.
Bu süreçte hükümetin esnafa işletmelerinin kapalı olduğu dönemlerde kira yardımı yapması, kredibilitesine bakılmaksızın bankaların esnafa faizsiz ve bir yıl ertelemeyle kredi desteği vermesi, mevcut kredilerini faizsiz ertelemesi, çalışanlarımıza kısa, kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin paralarının en az asgari ücret düzeyinde olması gerekmektedir. Yeme, içme ve eğlence sektöründeki, sektörünü sınırlayarak ya da kapatarak işletme sahibi, garson, komi, barmen, aşçı, bulaşıkçı gibi çalışanları ve binlerce aileyi de kaderine terk ettiğiniz gibi sektörün paydaşları olan müzisyen, oyuncu, performans sanatçıları, sanatçıları, taksiciler, çiçekçiler, tekel bayileri ve binlerce tedarikçi ve çalışanları ve onların ailelerini işsizliğe ve açlığa mahkum ettiğinizi bilmenizi isteriz. Esnaflar ve çalışanlar olarak yetkililere bir kez daha sesleniyoruz. Pandemi kurallarına ve alınan önlemlere hiçbir şekilde karşı değiliz. Ancak önlemler çerçevesinde kapattığınız ya da tek çözüm olarak sunduğunuz paket servisi önerisiyle kapanmaktan beter ettiğiniz esnafın artık ayakta kalacak gücü kalmamıştır. Bir an önce taleplerimize ses verilmesini ve bizlere gerçekçi bir sunum, çözüm sunulmasını istiyoruz. Bilinmelidir ki bu zorlu süreçten bizleri batırarak ve binlerce çalışanın evine ekmek götürmesine mani olarak ülke ekonomisini düze çıkaramazsınız. Bu nedenle bir kez daha yüksek sesle dile getiriyoruz. Esnaf destek bekliyor çünkü batıyoruz arkadaşlar.
Ee, basındaki arkadaşlar, basın açıklamalarımız mevcut. Ee, alabilirsiniz. Arkadaşımız dağıtıyor.
Evet, evet şu anda esnaflar e, meydana e, dükkan anahtarlarını atıyor arkadaşlar. Siyahlarla beraber. Evet. Arkadaşlar zaman sonra zannediyorum ki herkes kapatma noktasına gelecek. Şu anda esnafımız anahtarlarını meydana atmaktadır. Tüm, tüm katılımcılara ve basın mensuplarına çok teşekkür ederiz. Elinize koluna sağlık. Arkadaşlar sosyal mesafeyi de bozmadan e, dağılıyoruz. Arkadaşlar sosyal mesafeye dikkat edelim lütfen.
Lütfen, lütfen sosyal mesafeyi bozmadan dağılalım lütfen. Çok teşekkürler herkese. Dağılıyoruz arkadaşlar.
Bir destek bekliyorlar aslında devletten. Ne desteği bekliyorlar? Kira desteği bekliyorlar.
Arkadaşlar, e, sosyal mesafeyi ihlal etmeyelim lütfen.
Sizi şöyle tekrardan bir alabilir miyiz?
Basın açıklamamız bitmiştir.
Şöyle
Vergilerle alakalı kolaylık bekliyorlar.
Sessiz sakin bir şekilde dağılıyoruz.
Esnaf dertli, az önce anahtar attılar.
Artık şu protokol içinde herhangi bir
Esnaf
Abi çekilmeyeceğim lan.
slogan da atmayalım lütfen.
Arayı hiç şey yapmıyorsunuz ya.
anahtarlarını basın açıklamasının ardından attılar.
Basın metninden alabilir miyim?
Oradan bence daha iyi.
Pardon geç.
Kapalı dükkanlarımız kapalı ama e, biz hala kira vermeye, stopaj ödemeye, vergi ödemeye devam ediyoruz dedi.
Basın metni almak isteyen var mı?
Kameraman arkadaşım Mehmet Çalkar'dan rica ettim. Çokça sayıda esnaf var burada. Sadece aslında eğlence sektörü e, esnafı değil, burada tekel bayileri de var. E, eğlence birbirlerine destek verdiler.
Ya Zeynep.
Tekel bayileri de burada eylemdeydi.
Bakayım sana.
Onların da bir serzenişi var. Biz akşam
Ya sen geri gel diyeceksin ki biz de geri gelelim. Ben tek başıma değilim burada. Ben hepsini ben mi yönetiyorum bu arkadaşları? Başımıza.